Türkiye altı Şubat depremlerinin ardından çok zor bir sınavdan geçti. Gönüllüler, yerel yönetimler de depremin yaralarını sarmak için harekete geçti. Beylikdüzü Belediyesi de geliştirdiği yaşam evi projesiyle her mahalleye afet konteyneri kurulacak.
Şu an Hatay'da e, mümkün değil o inşaat konteynerında insanların e, bulunması, yatması, uyuması, içerisinde yer alması mümkün değil. Çadırlar da hakeza aynı. Kışın e, soğuk, yazın sıcak. Dolayısıyla bu e, aslında insani yaşam koşullarını oluşturuyor depremzedeler açısından.
Depremzedeler ya çadırlarda kalıyor ya da konteynerlarda. Kalıcı konutlar yapılana dek şartlar onlar için çok zorlu. Beylikdüzü Belediyesi deprem bölgesi için yaşam evleri tasarladı. Evler hem pratik hem de konforlu. Üstelik yaşam evlerinin deprem bölgesindeki fabrikalarda üretilmesi planlanıyor. Yani bölgeye barınma gibi iş imkanı da sağlanacak.
Bir fabrika bandında üretiyorsunuz. Türkiye'nin şu an itibariyle üç bölgesinde yapmayı düşünüyoruz. İstanbul, Hatay ve Maraş merkezinde bunun üretim bantları kurulacak ve her gün bu üretim bandından yüzlerce konteyner üretebilme kapasitesine sahip olacak. Bir taraftan istihdam imkanını sağlayacağız.
Kahramanmaraş merkezli iki büyük depremden sonra evsiz kalanlar için harekete geçti Beylikdüzü Belediyesi. Yaşam evi projesi için ilk örnek hazırlandı. Deprem sonrası barınma en büyük sorunların başında geliyor. Bunun için Beylikdüzü Belediyesi bir proje geliştirdi. Bu şekilde tek katlı evler üretilecek ve o evlerin ilk örneği ev elli beş metrekare iki artı bir ve modüler bir yapıda olduğu için ihtiyaca göre bu evler daha da genişletilebilir.
Bunlarla siz aynı zamanda hem kreş inşa edebiliyorsunuz, İşte sağlık ocağı inşa edebiliyorsunuz, ticari üniteler inşa edebiliyorsunuz. Banttan çıktıktan sonra sadece montajı kalacak. İki ay gibi kısa süre içerisinde bunun üretim bantlarını e, kurmuş olacağız. Kredilendirme, e, hibe kredilerine de başvuruları yapılacak.
Deprem bölgesinin yeniden yapılandırılması için geliştirilen projelerin yanı sıra İstanbul'u bekleyen olası deprem için de acil durumda kullanılabilecek konteynerları her mahalleye yerleştirmeye başladı Beylikdüzü Belediyesi. Afet sonrası en büyük iş arama kurtarma ekiplerine düşüyor. İşte o ekiplerin hem konaklayacağı hem de teçhizatlarının bulunabildiği bu şekilde istasyonlar da tasarlandı. Burada jeneratörler var, aletler var. Bu şekilde aşı dolapları var ve bu istasyonların her mahalleye kurulması planlanıyor.
Afet anında bizim ihtiyaç duyduğumuz bütün malzemeler bu modülün içerisinde var. Bize e, şehir dışından gelecek olan arama kurtarma ekiplerine tahsis edeceğimiz modül. Türkiye'nin dört bir tarafında bu konteynerların her mahallede yer alması lazım aslında.